E, merhaba, Saraç Roket takımı olarak e, bazı parçalarımızı, örneğin mapalarımızı, motor montaj parçalarımızı, kanatçıklarımızı e, ve yayımızı önceden sabitlemiş olarak e, alana geleceğiz. Daha sonra önceden montajlamış olarak alana geleceğiz. Ama bunlar herhangi bir hakem e, isteğinde sökülüp gösterip sonradan tekrar montajlanabilecek şekilde olacaklar. Bunun dışında montajımıza ilk olarak e, üst gövdemizden başlayacağız. Öncelikle üst gövdemizin alt bölümünde yer alan ve kapağı da bulunan aviyonik bölümümüzü e, yerleştireceğiz. Ve kablolarımızı, kablolamalarını yapacağız. Sonrasında iç entegrasyon gövdemiz, aynı zamanda alt mekanik sistemimiz olan iç entegrasyon gövdemizi yerleştireceğiz. Ve sonrasında vidalamasını yapacağız. Ee, sonrasında da e, daha önce test, kurtarma testi videolarında da gösterdiğimiz gibi burun konimizi, daha doğrusu yayımızı üzerine uydumuzu yerleştirip aynı zamanda bu esnada uydumuzun açılmasını sağlayan butonu şurada açtığımız deliğe denk gelmesine dikkat edecek şekilde yerleştirip aynı zamanda bu esnada paraşütlerimizi de yerleştirip üzerine burun konimizi koyarak kilitliyoruz ve e, buradaki kablo olarak kullandığımız alüminyum bantlar üzerinden de e, komut göndererek kilitliyoruz. Bu sayede bu üst burun konimizi de kilitlemiş oluyoruz. Dur, dur, tamam. E, sonrasında ise üst gövdemizle alt gövdemizi birbirine bağlayacağız. Bu esnada ana paraşüt, iki gövdeye de bağlanan ana paraşütümüzü yuvasına yerleştireceğiz. Kaldır. Ve yine elektronikten göndereceğimiz komut ile e, bu iki dil, üç dilimizi kilitleyerek bu iki gövdemizi birbirimize kilitlemiş olacağız. Sonra e, aviyonikte işimiz kalmamış olacak. Sadece montaj öncesinde işimiz kalacağı için e, kapağımızı yerleştireceğiz.
En son olarak da bütün montajımız bittikten sonra e, roket motorumuzu alttaki yatağına yerleştireceğiz. E, burada görmüş olduğunuz motor övdesine e, bu kapak üzerinden alyanlar ile sıkarak veya cırcırlı bir alyan ile sıkarak motorumuzu sabitleyeceğiz. Sonrasında bu kapağımızı yerleştireceğiz. Şöyle. Aynen.